Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün televizyon programı olduğu için YouTube yayınını biraz erkene aldım. Kısa da bir yayın olacak. Tek haber sizlerle paylaşacağım. Önemli bulduğum için. Derazor'da SDG'nin başlattığı, yani Demokratik Suriye Güçlerinin başlattığı operasyon 4. gününde devam ediyor. Konuya ilişkin yazılı bir açıklama geldi. SDG'den geldi. Yani KSD'den o açıklama geldi. O açıklamayı hemen kısa olarak sizlere aktarıp yayını öyle kapatalım. Yani SDG bünyesinde yer alan Derazor Askeri Meclisi yazılı bir açıklamada bulundu. Yazılı açıklamada bölgedeki halka karşı suç işlemesi ve uyuşturucu kaçakçılığı yapması nedeniyle Ehmet Ebu Hevla'yı meclis komutanlığı görevinden aldıklarını duyurdular. Son birkaç gündür bu konuya ilişkin çeşitli medya organlarında yazılar çıkıyordu, haberler çıkıyordu. İşte KSD'de bu konuya açıklık getirmiş oldu. Devamında şöyle diyor Derazor Askeri Meclisi Genel Komutanlığı: Ahmet Ebu Hevla, yani diğer adıyla Ahmet El Hebil, Demokratik Suriye Güçleri DSG tarafından tutuklandığı ve ABD'nin bölgedeki askeri güçlerinin de Ebu Hevla'nın tutuklanmasını desteklediklerine dair bir takım da tabii şeyler var. Yani açıklamalar var. Daha önce yapılmıştı. Fakat özellikle de söz konusu operasyon ve operasyonun içeriğiyle ilgili, tutuklamanın içeriğiyle ilgili de DAEŞ'in yeniden güçlenmesine göz yummak, uyuşturucu ticaretine göz yummak gibi, işte yine aile çevrelerine, söz konusu kişinin aile çevrelerine menfaat sağladığına dair de bir takım bilgiler var, açıklamalar var. Deniliyor ki açıklamada, yani bu suçlamalarla ilgili birçok suç ihlalinde bulunan El Helib devrime düşman olan partilere işbirliği yapmak, bölgedeki yurttaşlara karşı suç işledi, uyuşturucu kaçakçılığı ve güvenlik durumunu kötüye yöneterek DAEŞ hücrelerinin faaliyetlerinin artmasına rol oynayarak görevini kişisel ve ailevi çıkarlar doğrultusunda kullandı. El Helib KSD ilkelerini ihlal etti ve bu gerekçeyle de tutuklandığı söyleniyor. Derazor Askeri Meclisi ve meclis bünyesindeki diğer 4 kişinin görevlerine son verilmesi bu suç ve ihlallerin doğrudan bağlantılıdır. Kararda yine hem Kuzeydoğu Suriye Savcılığı, yine Suriye Demokratik Güçlerin Askeri Meclisi'nin onayı ve talimatı kararıyla verilmiştir. Doğu Suriye Genel Savcılığı da bu konuda bir talimat çıkarmıştır. Talimat neticesinde böyle bir durum yaşanmış. Şimdi Derazor'da tabii çok karmaşık bir yapı var. Daha çok da bir güçlü aşiret yapısı bulunuyor. Bu güçlü aşiret yapısı içerisinde özellikle 4 aşiret tabii öne çıkıyor. Bu Söz konusu kişinin temsil ettiği aşiretin bir bölümü de gerek Türkiye'nin gerekse Suriye'nin, açıklamada bu yok tabii, ve İran'ın bir takım teşvikleri neticesinde daha başka unsurlarla işbirliği yapıldığını da biliyoruz. Daha önce bunlar medyaya da yansımıştı. Çünkü Türkiye buraları rahat bırakmıyor. Karışıklık yaratmak istiyor. DAEŞ'i örgütlemek istiyor, güçlendirmek istiyor. Aynı şekilde Şam yönetiminde benzer çabalar içerisinde olduğunu biliyoruz. İstiyorlar ki buralar istikrarsızlaşsın ve DAEŞ yeniden güç kazansın. İşte bunun neticesi olarak da böyle bir açıklama yapılmış. Ama bu operasyonun tek sebebi bu değil. IŞİD hem Suriye'de hem de Irak'ta faaliyetlerini yeniden arttırmış durumda. Bu kapsamda bütün bu gelişme de göz önünde bulundurularak yeni tabii ki bilgiler de var IŞİD'in saldırı yapacağına dair. Bunlar da göz önünde bulundurularak bir operasyon DAEŞ hücrelerine veya benzeri işte çete yapılara karşı yapılmış. Operasyonun şu ana kadar başarıyla devam ettiği, sürdürüldüğü de kamuoyuna yansıyan bir diğer önemli bilgi. Bu kadar diyelim bununla ilgili. Tabii ki bu konuda yarın çok daha geniş bir yayın yapmaya çalışacağım. Sadece bu değil, daha başka önemli de bir takım gelişmeler var. Bu kadar diyelim, kapatalım. Buradan da televizyon programına gideyim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.